Yerli aşının faz üç çalışmaları daha önce duyurulmuştu. Senenin sonuna doğru üretime geçmesi beklenen Turkovac için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan güzel haber geldi. Bakan Koca, yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ta kısa süre içinde uygulamalara başlanacağını duyurdu.
yüz milyon doz aşıyı tamamladığımız bugün sizlere önemli bir müjdem daha var. Yerli aşımız Turkovac acil kullanım onayına müracaat edebilecek aşamaya geldi. Bir tesiste üretimine başladığımız Turkovac aşımız bugün ikinci bir tesiste daha seri üretilecek altyapıya ulaştı. Onay alması halinde Ekim ayı içinde seri üretime geçeceğiz.
Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun da Turkovac aşısındaki son durumu T V elli iki Haber'e değerlendirdi.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz biliyorsunuz Ocak ayında başladık Sinovac'la BioNTech'lere. Ee, başladığımız zaman e, o zaman ilk çıkışta ne diyorduk biz? Sinovac'la BioNTech fark etmez. Hangisini yaptırırsanız yaptırın diyorduk. İkisi de koruyor diyorduk. Gerçekten ikisi de korudu. Ama geçen zaman içerisinde gördük ki BioNTech'ler Sinovac'lardan daha fazla koruyor. Nitekim iki Sinovac'ın ömrü bittiği halde BioNTech'in ömrü hala daha bugünlerde birazcık daha var. Ama o da eminim yakında bitecektir ve üçüncü doz BioNTech'leri isteyeceklerdir. Dolayısıyla böyle bir karar verebilmek için, aşıyla ilgili böyle bir karar verebilmek en az önümüzde yedi sekiz ayın bir kullanılmış zamanın olması lazım. Aynı şekilde Turkovac'ta e, böyle bir kararı tam net olarak söyleyebilmek için bir yedi sekiz ay kullanıma girmesi lazım.
Turkovac aşısının Türkiye için önemli bir çalışma olduğunun altını çizen Doktor Ali Coşkun, Turkovac'ın koronavirüsle mücadelede etkisini görebilmek için yedi sekiz aylık bir zaman dilimi geçmesi gerektiğini söyledi.
Ama şunu söyleyeyim, Turkovac başarısız dahi olsa Türk insanının aşı çalışmasını takdirle karşılıyorum. Bakanlığımızın bu konudaki gayretlerini gerçekten takdirle karşılıyorum. Şimdi başarısız olsa bile eminim ileriki yıllarda dünyanın en iyi aşılarını üretecektir bu ülke. Onun için ben Turkovac'ın başarılı olacağına da inanıyorum. Çünkü bizde çok güzel, çok çalışkan, çok değerli bilim adamları var. İnanıyorum ki bu aşıyı da çok mükemmel şekilde yapacaklardır. Ama karar vermek için bilimsel bir karar vereceğimiz zaman bunu en az bir yedi sekiz aylık çalışma periyodunu görmek lazım. Sahadaki yansımalarını görmek lazım. Ondan sonra karar vermek lazım.